Moda ve müzik dünyası üzüntülü günler yaşıyor. on gün önce geçirdiği motosiklet kazasından dolayı komaya giren ünlü müzisyen Uzay Heparı yaşam savaşı verirken yakınları ve arkadaşları hastane kapısından ayrılmıyorlar.
Aldatıyor dediler, aldırmıyor dediler. Yıkıldım yar. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Oh.
Hastamız Uzay Heparı Bey buraya getirildiği günden beri ki yirmi bir Mayıs tarihinden bu yana sağlık durumu aynı düzeyde seyretmektedir. Ee, her gün muntazam aralıklarla değişik uzmanlar tarafından kontrolü yapılmakta. Bu kontrollere göre de tedavisi düzenlenmektedir. Bir değişiklik görülmedi. Durumu ciddiyetini muhafaza ediyor tabii.
Çok iyi olacağına inanıyorum. Çok çok iyi olacak. İyileşip birlikte çıkacağız buradan.
Ee, peki motosiklet kullanan gençler hakkında fikriniz değişti mi?
Bence motosiklet, ben her zaman zaten karşıydım da şimdi tabii hepsine bırakmalarını tavsiye ediyorum ama laf dinlemiyorlar maalesef.
Oğlunuzu da uyarıyor muydunuz sık sık?
Tabii ki sürekli.
Yani herkesin dua etmesini istiyorum. Bütün bütün Türkiye'nin, bütün sevenlerinin, herkesin dua etmesini istiyorum. Başka yapacak bir şey yok.
Allah'tan ümit kesilmez diyoruz. Bekliyoruz, umutla bekliyoruz.
Bunun çok büyük acı verdiği için e, bir de ders olmasını istiyoruz gençlerimize. Bu motor sevdasının böyle tehlikeli boyutlara varmamasını diliyoruz. E, uzayımızı da bekliyoruz ümitle.
Maalesef çok üzücü bir durum. Çok genç tabii. Ee, yani Allah şifasını versin inşallah. Yani durumlar tabii, olaylar çok farklı. Yani Yılmaz'la Genç'in bir tek birleştikleri nokta ikisinin de çok genç olması. Uzay'ın hele daha da genç olması. Gerçekten çok üzücü bir durum. Yani çok üzüldüm ben. Ee, yani inşallah iyileşir.
Bu arada Uzay Heparı'yı ziyarete gelenler arasında Medyum Memiş de vardı. Medyum Memiş, Uzay Heparı'nın annesi Eti Heparı tarafından içeriye alınmadı.
Olamaz canım böyle.
Yo, eşiyle görüştük. Zaten davet üzerine ben geldim. Ee, eşiyle görüştük. Eşi müsaade etmişti yani. Ondan herhangi bir şey çıkmadı ama daha sonrasını bilmiyorum.
Peki bazı yakınları izin vermedi. Siz hiç
O bana iletilmedi. Evet.